Hayırlı günler Dost TV izleyicileri. Yine bir perşembe günü, yine bir Hoş Geldin Bebek programıyla sizlerle birlikteyiz. Allah nasip ederse bugün beslenme üzerine konuşacağız uzman konuğumuzla birlikte. Biz programımıza yeni başladık. Yeni heyecanlar, yeni telaşlar, yeni keyiflerle başladık programımıza. Umarım size bu heyecanımızı, bu telaşımızı hissettirmeden güzellikleri aktarabiliriz. Ekranları karşısında anneliği isteyen, anneliğe hazırlık yapan anne adayları varsa eğer onları öncelikle tebrik etmek istiyorum. Çünkü doğru bilgiyi doğru kişilerden alıp kendini, bebeğini geliştirmek adına programları izleyip kendine ne katabilirim amacında olan annelere tebrik ediyoruz ve programımıza başlıyoruz. Evet, beslenme dedik. Beslenme hayatımızın her alanında önemli bir öğe. Özellikle anneler için, anne adayları için gebeliğin öncesinde, gebelik süresince ve emzirme döneminde beslenme çok önemlidir. Çünkü sağlıklı bir bebek yetiştirebilmek sağlıklı bir anneden çıkar. Evet, şimdi konuğumuzu size takdim etmek istiyorum. Beslenme ve diyetetik uzmanı Sayın Aynur Altunsoy bizlerle birlikte. Öncelikle size hoş geldin diyorum Aynur Hanımefendi.
Hoş bulduk.
Yoğun programınız içinde bize vakit ayırdınız, bizlerle birlikte oldunuz, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşacaksınız. Çok teşekkür ediyorum öncelikle size. Size ilk sorum, biz programımızda gebeliğin başlangıcından aldık. Öncesinden neler yapabiliriz adına. Gebeliği planlayan bir anne, İlk sorum bu yönde olacak. Gebeliği planlayan bir anne beslenmesinde nasıl bir düzen yapmalı? Nasıl değişiklikler yapmalı ki sağlıklı bir başlangıç yapabilsin?
Gebelik öncesinde yapılabilecek en önemli takviyelerden birisi folik asittir. Folik asit dediğimiz bir vitamindir.
Hı hı.
Artık anneler folik asite aşinalar.
Hı hı.
Ama bundan da daha önce gidip planlı gebelik düşünen anneler bir kan bulgularını baştan aşağı baktırmalıdırlar.
Hı hı.
Herhangi bir konuda vücutta yetersizlik veya rahatsızlık var mı? Var ise, yetersizlik var ise ta en baştan bunlar giderilmeli. Ama hiçbir yetersizliğin olmadığı durumda anne folik asit takviyesine başlamalı.
Hı hı.
Bu şu anda folik asit tablet şeklinde takviye edilmesi sık yapılan bir uygulama. Fakat folik asitten zengin besinler ne?
Evet.
Bakıp daha çok onlar hayatımıza girmeli.
Hı hı.
Örneğin koyu yeşil yapraklı sebzeler çok daha fazla girmeli.
Hı hı.
Fındık, badem gibi kuru yemişler öğün içerisinde daha fazla yer bulmalı. Bakliyatlar daha fazla yer bulmalı. Bu da bir artı folik asit takviyesidir. Ama doktorun değerlendirilmesiyle birlikte tablet şeklinde de takviye yapılabilir. Neden folik asit?
Hı hı.
Folik asitten yetersiz vücuda sahip anne adayı sırasında bebekte karşılaşabilecek en önemli problem nöral tüp defekti dediğimiz geri zekalılığa götüren problemdir. Yani bebekte ilk günden itibaren böyle bir problemle girmemek adına folik asit takviyesi yapılmalıdır ya da yetersizliğin oluşmasına izin verilmemelidir. Esas budur zaten. Orada anneyi yetersizliğe karşı ta baştan itibaren korumaya çalışmak.
Medikal ilaç desteğinin yanında gıdalarla da biz bunu hayatımıza aktararak folik asit desteğini yapabiliriz.
Evet. Tabii tabii.
Aha, çok güzel. Peki ilk aylarda anneler bulantı ve kusmaları çok fazla yaşıyorlar. Bu bulantı ve kusmaları önleyici gıdalar var mıdır?
Bulantı ve kusmayı azaltan gıdalar ve de beslenme şekli vardır.
Hı hı.
Bulantı ve kusmanın azalabilmesi için anne öğünde, önce öğünde bir kere ne olursa olsun katıyla sıvıyı bir arada tüketmemeye özen göstermelidir. Katıyla, çünkü annede hassasiyet var. Katıyla sıvının bir araya tüketildiği durumlarda bulantıya gidiş daha kolaydır.
Yemeklerin yanında mesela fazla bitki çayları ya da içecekler kullanılmamalı.
Asla kullanılmamalıdır.
Hı hı.
Bu anneyi daha çabuk bulantıya götürür.
Hı.
Yani burada bundan da daha öncesi şunun üzerinde durulmalıdır. Neden anne bulantıya gider?
Hı hı, evet.
Anne neden bulanır? Vücut hassaslaşır, kokulara karşı hassaslaşır, yemek yemeye karşı hassaslaşır ve bulantı artar. Bir neden bu. İkinci neden çok aç kalır, bunun için bulantı artar. Halihazırda bulantı yaşayan annelerin en çok kulağında kalması gereken şey budur. Yani ufak tefek bulantıları her anne yaşar ama kimisi ağır yaşar. Ağır bulantı vakaları vardır gebe olarak. O bulantı vakaları yaşayan, süreci yaşayan anneler şunu aklına tutmalıdır. Açlık daha da çok bulandırır.
O zaman öğün aralarını sıklaştırmak.
Ne olursa olsun bulanacağını, belki de kusacağını bile bile öğünde küçük bir parça peynir ekmek olabilir. Yani yiyebileceği şey neyse. Yani burada şunu yemelidir sözü çok gerçekçi değildir. Çünkü midesi bulanan anne neyi yiyebiliyorsa onu yemelidir.
Sevdiği, canın istediği ne varsa onu.
Evet, özel bir süreçtir.
Hı hı.
Yani ye demek çok anlamlı değildir. Yiyebileceğini tüketmesi gerçektir. Yiyebileceği şeyden çok ufak bir miktar bile olsa tüketmelidir ki kan şekeri düşmesin. Kan şekerinin düşüşüyle birlikte bulgu bulantıya daha artarak dönmesin. Yani muhakkak yani 2-3 saat geçtikten sonra bir öğünden sonra bir şeyler yenmeli ki bulantı nispeten daha az olsun. Şöyle dememeli anne, ben yemek yedim ama hala bulanıyorum. Tamam, bulantı bulgusu var ama bu neden yapılmalı? Daha da şiddetlenmemesi için.
Peki diğer bir bulantının nedeni sabah bulantılarıdır.
Evet, en fazla yaşanan, bize telefonlarda da o geliyor, sorularda da o geliyor. Sabah bulantıları nasıl geçirilebilir adına?
Sabah bulantısının da en önemli nedeni akşam yeterli yemek tüketmemektir. Gebe kadın mutlaka biraz aç ama biraz da tok uykuya dalmalıdır. Çok tok dalarsa gebelikteki başka problemleri tetikler.
Mide yanmaları artıyor, evet.
Evet, sinirim sistemiyle ilgili diğer birçok problemi tetikler. Aç yatarsa da sabaha kadar kan şekeri çok düşeceğinden sabah ani bulantılarla uyanır. Öyleyse oradaki tokluk öyle ayarlanmalı ki gece çok acıkacak kadar aç değil, çok tok olacak kadar da tok olmamayı anne hedeflemeli. Sabah kalktığında evet acıkmalı ama derin bir açlık olmamalı ve gidip hemen küçük bir kuru besin atışıyla güne başlamalı ve ardı değerlendirilmelidir.
Evet. Peki.
Çok özür dilerim. Bunun dışında yapılması gereken diğer bir uygulamada hala bulantı devam ediyorsa bir parça nane çiğnemek ve yutmak bulantıya pozitif etki yapar. Yani geçilmesine destek verir. Sabah yeni uyanışlarda zencefil kullanmak, yemek üzerine zencefil kullanmak bulantıyı azaltır. Küçük dozlarda çay kaşığının ucuyla ağza atıp, evet, toz zencefil, yemeklerini salataların içine zencefil rendelemek bulantıyı azaltır ve çok iyi bir ilaçtır.
Toz zencefil. Çok güzel. Bunu duymamıştım. Hani yanımızda, yakınımızda yiyecekler taşımayı duymuştum ama zencefilin de mide bulantısına etkisi olduğunu hiç duymamıştım. Çok güzel bir bilgi oldu. Teşekkürler. Peki, bulantı ve kusmalar sonucu bebeğin beslenemez korkusu var annelerde. İlk aylarda, özellikle bu ilk 3 aylık dönemde fazla yoğun yaşanıyor bulantılar, kusmalar. Bebek beslenemez mi gerçekten?
Şöyle, burada olaya şöyle bakıyorum. Biz süreci yaşarken yapılması gerekenleri yaptıktan sonra sürece teslim olmayı bilmeliyiz. Belki 9 ay boyunca kusmayla geçiren, gebeliğini kusarak geçiren anneler izledim. Bebeklerinde hiçbir problem yoktu. Bebek bencildir. Allah onu öyle yaratmıştır. Annenin depolarından alması gereken her şeyi alır ve kullanır. Anneler bu konuda endişe etmesin. Biz bebek beslenmesini, anne karnındaki bebeğin gelişimini pozitif etkilemesi için annenin beslenmesini her zaman en iyi seviyede tutmaya çalışacağız. Ama ciddi bulantılarla birlikte tutamadığımız zamanlarda mutlaka olabiliyor bazı annelerde. Anne endişe etmesin. Bilsin ki bebek evet bencil yaratılmıştır. Anneden alması gereken tüm mineral ve vitaminleri annenin geçmişteki depolarından alır ve kullanır.
O zaman hamileliği düşünen, gebeliği planlayan bir anne adayı öncesinde depolarını sağlam tutmalı ki <laughs> içinde büyüteceği canlıya hazır olmalı.
Tabii ki. Bunun için zaten hani gebeliği hazırlık aşamasında anne gidip kan bulgularına baktırıp kendisini değerlendirmeli ve bütün açıdan, mineraller ve vitaminler açısından vücudu gebeliğe hazır olmalı ki bebekte işte problem inşallah hiç olmasın ve annede de problem olmasın.
Peki çoğul gebeliklerde beslenme düzeninde bir değişiklik yapılmalı mı? Yani iki bebek var, daha fazla mı yemeli yoksa değişmemeli mi? Hani zaten bizim halkta da bir şeyimiz vardır, inanışımız vardır. Tek bebek olsa bile iki kişilik beslenmeyi düşünürüz. Hani iki kişilik beslenmemiz gerekir diye. Ama bu çoğul gebelik olduğunda daha da mı artmalı? Nasıl bir düzen yapmalı anneler?
Şimdi burada süreci belirleyen birçok ayak var. Bu ayaklardan biri gebelikle birlikte annenin aktivitesi ne durumda? Bazı gebeler gebelik boyunca aktivitesini sıfıra indirmek zorunda kalıyor ve bu ne? Enerji sarfiyatının anında günde belki 300-500 kalori kadar aşağı inmesi neden oluyor. Bu annede enerji artışına yaklaşım farklı olmalıdır.
Yatarak geçirmek zorunda kalanlar.
Aktif olan annede hala gebelik öncesi kadar aktif olan annede tabii ki enerji alımı da bir miktar artmalıdır. Ama bizde şöyle söylenir. Evet, iki canlısın, daha fazla ye.
Evet. Bir tabak daha koyarız.
Peki iki canlıyken genellikle daha fazla yedirilen şey nedir?
<laughs>
Rahat yemek yiyebileceğimiz dönemlerde, rahat yemek yiyebilirsin denildiği dönemlerde çocuğa veya anneye ne yedirilir? Genel toplumdaki imaj nedir? Daha çok pasta, börek önüne konulur. Sen yiyebilirsin, sen yiyebilirsin. Bunu da ye, şunu da ye, onu da ye. Burada buna dikkat edilmelidir. Ben sıklıkla karşılaşırım. Bu hafta daha çok besin alımı yapın dediğim zamanlarda siz söylemiştiniz ya, onun için bunları, bunları, bunları yedim. O bunlar da genellikle hamur işleridir. Tatlılardır. Kastedilen bu değildir.
Ne yediğimiz önemli bu arada.
Tabii ki besin alımının annenin fiziksel aktivitesi aynen devam ettiği gebelik durumlarında, yani besin alımının hareketin azalmadığı durumlarda, gebelikte hareketin kısıtlanmadığı durumlarda bir miktar artması doğrudur. Ama ne artmalıdır? Sebze artmalıdır, meyve artmalıdır. Belki bir miktar kalsiyum kaynakları artmalıdır. Bunlar artmalıdır, diğerleri değil asla.
Evet, yani ne kadar yediğimiz de önemli, yediğimizin kalitesi de önemli.
Tabii ki.
Dikkat etmemiz gerekiyor. Peki fiziksel aktiviteyi konuştuk. Anneler bu dönemde fiziksel aktivitelerini yapabilirler mi? Sağlıklı bir gebelik geçiriyorlarsa.
Tabii ki yapabilirler ve yapmalıdırlar da. Yani şimdi bu dönem bebekleri zannediyorum çok kıymetli. Yani şöyle, geçmişte bu kadar geç yaşlarda anneliğe doğru gidiş olmadığı için, daha erken yaşlarda olduğu için Süreç kendiliğinden işliyordu. Şimdi daha geç yaşlarda elde edilen bebekler için bebeğe bir şey olmasın kaygıları bazen de gereksiz bir şekilde artırılarak anne tamamen hareketsiz bir gebelik geçiriyor. Yani hiçbir sorunun olmamasına rağmen gebe kadın rutin hayatında ne yapıyorsa hepsini yapmaya devam edebilir. Dikkat etmesi gereken husus ani hareket etmemesidir. Yukarıya uzanmamasıdır. Çünkü kişinin yukarıya doğru uzanarak yaptığı her hareket belde açılmalara çok daha fazla olanak sağlar. Bel açılması bebek düşmesini tetikler. Yani uzanma hareketi, özellikle yukarıya ağır şeyler kaldırarak uzanma hareketi risklidir. Ani hareketler risklidir. Onun dışında sağlıklı bir gebede normal hayatına yaptığı her şeyi yapmaya devam edebilir.
Gıdaların alımından konuşursak, gebeklilik döneminde annenin hangi vitaminlere daha fazla ihtiyacı olur? Hangi gıdaları alması daha önemlidir?
Anne emziklilikle anne adayı, hamilelikle birlikte özellikle kalsiyumuna dikkat etmelidir. Yani kemik gelişimine dikkat etmelidir.
Kalsiyum hangi gıdalarda var? Hemen onu da sorayım ben.
Kalsiyum içeren gıdalar süt ve ürünleri en temel kalsiyum kaynakları. Bunun dışında susam bir kalsiyum kaynağıdır, tahin bir kalsiyum kaynağıdır. Birçok sebzenin içinde de bir miktar kalsiyum vardır. Pekmez çok iyi bir kalsiyum kaynağıdır. Yani annelerin hayatında bunlar bulunabilir. Buradan şu anlaşılmasın. Pekmez güzeldir, kalsiyum kaynağıdır. O zaman her gün tabak tabak yiyelim. Değil. Bugün pekmez daha fazla bulunabilir. Yarın süt daha fazla bulunabilir. Öbür gün yoğurt daha fazla bulunabilir. Beslenme günler arasında çeşitlenerek güne yayılmalıdır.
Öğün değişimleri yaparak, yani içindeki gıdaların değişimini yaparak.
Tabii öğün değişimleri tabii ki benzer gıdalar kullanılarak günler arasında çeşitlendirilmelidir ki hani başka sağlık problemleri yaşamasın. Süt ve türevleri. Evet, bir adım daha fazla hayatımıza sokulsun. Özellikle de son 3 ayda. Çünkü bebekte kemik gelişiminin asıl olduğu zaman anne karnındaki son 3 aydır. Anne demir yetersizliği ve bebek de demir yetersizliği açısından gebelik döneminde çok iyi izlenmelidir. Genel uygulama gebelikte demir yetersizliği olmasa dahi demir takviyesidir. Bence de bu böyle olmalıdır. Çünkü demir yetersizliğinin olmadığı durumlarda bile başlangıçta süreç içerisinde anne yetersizliğe gider.
Bebekte, yeni doğan bebekte demir yetersizliği geçmişte hiç görülmeyen bir problemken şimdi demir yetersizliği olan annelerin sayısının artması nedeniyle sütte de yetersiz demir ve bebekte de demir yetersizliği görülmeye başlanıyor. Anne doğuma demirleri yani kan depoları tam olarak girmelidir doğuma. Çünkü doğumda da bir kan kaybı yaşanacak.
Hı hı. Eğer depoları sağlam olmazsa bu sefer
Muhakkak annelerde, anne adaylarında en çok önemsediğim minerallerden birisi demir. Mutlaka demir takviyesi hamilelik boyunca yapılmalı ve doğuma anne demir yetersizliğiyle değil, tam bir demir deposuyla girmeli ki sonrasında demir yetersizliği çeken bebeklerle karşılaşmayalım. Çünkü anne sütü demirden yetersiz olacak. Anne sütü demirden yetersiz olunca çocuk da demir yetersizliğiyle yüzleşecek. Bunun dışında demir ve kalsiyumun dışında D vitamini çok önemlidir. D vitaminin olmadığı bir yerde vücut kalsiyumu tutamaz, kemikleri güçlendiremez. D vitaminin en iyi kaynağı kalsiyumun kaynak olarak olduğu gıdalardır. Süt, evet, süt ve türevleri, et.
süt ve türevleri. Hı hı.
Bunlar aynı zamanda D vitamini kaynağıdır ama D vitaminin en iyi kaynağı değildir.
İzninizle Aynur Hanım, bir bölümümüz var. Birbirine Soralım bölümümüzde Fatma Bolkan hanımefendi 2 aylık bebeğin gelişimi hakkında bize bilgiler verdi. Bu bilgilerden sonra bir de reklam aramız var. Daha sonra sizlerle birlikteyiz. Aynur Hanım'la sohbetimize devam edeceğiz.
Evet, yeniden merhaba. Bu hafta size gebeliğimizin ikinci ayını anlatmaya çalışacağım. Geçen ayda bahsetmiştik. Artık anne kanı, bebek kanı temas kurmaya başladı ve biz ikinci aylık sürece başladık. Asıl riskli dönem, asıl önemli dönem bundan sonra başlıyor aslında. Artık annenin kullandığı zararlı ilaçlar, annenin aldığı radyasyon gibi zararlı şeylerden etkilenme ihtimali olan bir bebek var içimizde. Bu dönem aslında çok mucizevi bir süreç. Yani bir hücreden artık bir insan oluşmaya başlayacak. Bu hücrelerin hepsi programlanmış şekilde davranıyor. Hepsi ileride bir organ oluşturacak şeklinde yerlerine doğru tabiri caizse göç ediyorlar. Ben çok teknik detaylardan bahsetmek istemiyorum çünkü bunlar pratikte çok işimize yaramıyor. Ama bizim için, yani anne adayları için önemli olan şeyleri ben size anlatmak istiyorum.
Bu dönemde annenin vücudunda bazı değişiklikler başlıyor. BTCG dediğimiz hormonun yükselmesiyle beraber annede, anne adayında bazı değişiklikler başlıyor. Bulantı kusmalar oluyor, halsizlikler oluyor. Ki ben bu bulantı kusmaları ve halsizliği insanın hayatında başka hiçbir dönemde yaşamayacağı şeyler olarak yorumluyorum. Bazen anne adaylarına diyorum ki sizin omzunuza tonlarca yükü koydular ve altında kaldınız değil mi diyorum. Parmağınızı dahi oynatacak dermanınız yok. Ve çoğunlukla evet doktor hanım aynen öyle diyorlar. Bu dönemde insanda gerçekten kan şekerinin hafif düşmesine bağlı, tansiyon değerlerinin hafif düşmesine bağlı çok ciddi bir halsizlik bekliyoruz. Bu da normaldir zaten. Genelde uyuma isteği oluyor. Ben de buna engel olmuyorum zaten. Bu dönemde bulantılar başlıyor, koku hassasiyeti başlıyor, ağız tadımız değişiyor. Çünkü vücutta hiç daha önceden oluşmamış BTCG dediğimiz hormon oluşmaya başlıyor ve bunun yükselmesine bağlı bazı bulgular görüyoruz. Bu dönemde artık biz bebeği yavaş yavaş ultrasonda da görmeye başlıyoruz. Ultrasonda önce milimetrik bir kese görüyoruz ve bizim bu keseyi yaklaşık 4,5 haftada görmeye başlıyoruz. Çok iyi cihazlarda ve bazen çok iyi sıkışmış, çok zayıf, pozisyonu uygun hastalarda 4 haftada bile gördüğümüz oluyor. Öncelikle ultrason olarak, görüntüsü olarak bu kesenin milim milim her hafta büyüdüğünü görüyoruz. 5. haftada yaklaşık 1 santim gebelik kesesiyle karşılaşıyoruz. Henüz bu dönemde biz ultrasonografik olarak bebeği göremiyoruz. Ama onlar, yani bebeğe ait hücreler aslında var tabii ki. Bizim bebeği görmemiz yaklaşık 6. haftayı buluyor. Ve bizim bebeği 6. haftada 5 milim olarak gördüğümüz bebekte ilk gördüğümüz organ bebeğin kalbi. İlk bebeğin kalbine ait hücreler çok belirgin şekilde oluşmaya başlıyor. Daha sonra da belirgin olarak sinir sistemi gelişmeye başlıyor. Bu dönemde en önemli bebeğin sinir, yani en önemli organ gelişimi bebeğin sinir sistemidir. İlk önce gelişen sistem kalp, daha sonra sinir sistemi. Sinir sistemi gelişirken yaklaşık böyle şöyle tarif edebilirim size. Yani omurilik ve beyni bir plak şeklinde düşünürsek eğer, hücreler böyle bir tabak gibi bir düzlem şeklinde gelişirler. Ve bu düzlem şeklinde oluşan hücreler yaklaşık 8. haftada, yani 2. ayın sonunda böyle bir daire olacak şekilde kapanır ve bizim kapalı sinir sistem boşluğumuz oluşur.
Bu sistemi size bu kadar detaylı anlatmamın sebebi şu. Bu plağın kapanması için, sağlıklı kapanabilmesi için folik asite ihtiyacımız var. O yüzden biz folik asiti gebelikten önceden başlayarak ilk 2 aya kadar mutlaka devam etmek istiyoruz. Folik asit çünkü bu sinir sisteminin sağlıklı kapanması için çok önemli. Eksikliğinde ise omurilikte bazı defektler, yani boşluklar olabiliyor ve sinir sistemi dışarıda gelişebiliyor. Bu dönemde yani 4-8 hafta arası dönemde annenin bulantılarının tepe yaptığı dönem. Özellikle 8. hafta. Genelde bu dönem annelerin, anne adaylarının çok sıkıntılı geçirdiği dönemler, çok bulantıdan yoğun. Yani hayatımızın kabus dönemi diye bazı anneler tarif ediyor. Bunu çok rahat geçiren gebeler de var. Hatta bazen şüpheleniyorlar. Acaba biz gebe değil miyiz? Neden biz bir şey hissetmiyoruz? Bu bizim için bir kriter değil. Herkes farklı yaşıyor bu dönemi. Biz bu dönemde özellikle annelere özel bir vitamin kullanımı, folik asit haricinde ya da özel bir beslenme programı açıkçası uygulamıyoruz. Çünkü bu dönem insanların hayatlarında hissetmediği çok hassas bir dönem. Ben genelde anne adaylarına canınız ne istiyorsa onu yiyin diyorum. Yeter ki çok uzun süre aç kalmayın. Bunun da tabii bir kriteri var. Yani bütün gün yemeden oturmamak lazım. Az da olsa bir şeyler atıştırmak lazım. Zaten gebeler canının ne doğru şeyleri buluyorlar. Çünkü vücut ihtiyacı olan şeyleri istiyor. Kuru, tuzlu, yağsız şeyler. İlk 3 aylık dönemde de ben biraz tuzlu yemeği teşvik ediyorum. Evet, ikinci ayımızı böylece tamamladık. Görüşmek üzere.